Adım Sezer Yelkencioğlu. İstanbul'da yaşıyorum. seksen yaşındayım. Önceleri de belimden ameliyat olmuştu. Bu son ameliyatım dördüncü bel şeyim oldu. Fakat bu sefer her zamankinden çok daha ağır bir ağrıyla tahammül edilemez, nefes aldıramaz, yaşamdan vazgeçirtecek ağırlıkta bir ağrıyla geldim buraya. İki büklüm ve geldiğimde de doktorum Onur Bey'e ağrım çok dedim. Ben ameliyata koşa koşa girdim çünkü artık dayanılmaz bir durumdaydım.
Hastamız e, bel fıtığı ve dar kanal şikayetiyle bize başvurmuştu. Hastanın temel şikayetleri belinde ve bacaklarında ağrısıydı. Hastayı başarılı bir cerrahi sonrasında evine sağlıklı bir şekilde gönderdik.
Allah'a şükürler olsun ameliyatım da iyi geçti. Ameliyattan sonra son derecede kendimi rahat hissettim. Her iki doktoruma, Onur Bey'e ve Çağrı Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Bana yeniden sanki bir hayat bağışladılar. Şimdi çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum her ikisine de.